Evet hocam, sezonun ilk hazırlık karşılaşması bir birlik sonuçla ayrıldık.
Evet.
Yorumlarınız nelerdir?
Evet, hayırlısıyla sezonun ilk maçını oynadık. Tabii canımız sıkan bir Tarkan'ın ufak sakatlığı oldu.
Nasıl durumu?
Ee, şimdi biraz sonra tekrar kontrolünü yapıp umuyoruz ki, Allah'tan diliyoruz ki önemli bir şey olmasın. Ee, onun dışında istediğimiz ve beklediğimiz gibi bir karşılaşma oldu. İlk devre farklı on birle, ikinci yarı farklı on birle oynadık. Arada bir iki oyuncumuz doksan dakikayı tamamlamak zorunda kaldı sakatlıktan dolayı. Ee, yani ilk maçlar genelde böyle olur. Artı tabii bizim burada e, bu hazırlık maçlarını oynarken yapmamız gereken bir iş de hem tabii oyuncularımızın fiziksel olarak gelişimini gözlemlemek, artı tabii alttan oyuncular var. Kiralıktı, geç, geçtiğimiz sezon kiralıkta oynayıp da dönen oyuncularımız var. E, dolayısıyla onlarla alakalı da işte geliş, gelişimlerini e, gözlemlemek, bundan sonraki süreçte bizde olurlar mı olmazlar mı da kararını vermek açıkçası. O yüzden çok oyuncu değişiyor. E, maçlardaki ritim ve denge arada e, kayboluyor. Ama e, beklediğimiz gibi bir karşılaşma oldu. Sonuç itibariyle aslında oyunun belli bölümlerinde hakikaten e, çok güzel şeyler oldu. Özellikle yeni aldığımız oyuncuların uyumu ve takıma katkıları gerçekten çok belirgin bir şekilde hissediliyor. Ee, İnşallah diğer arkadaşlarımızın da katılımıyla bu sene daha böyle keyif veren, daha e, izlenmesi e, zevk veren bir takım olacağız.
Hocam e, şimdi yeni katılan arkadaşlar dediydiniz, oradan devam edelim. En son Ryan Mendes takıma katıldı ve tüm camianın da taraftarın da beklediği bir forvet transferi var.
Evet.
O konu hakkında da sizden bilgi alabilir miyiz?
Evet, bizim iki tane forvet e, transfer etmek zorundayız.
Bir yerli bir yabancı mı hocam?
Evet. Tabii yabancı hakkımız e, bir tane kaldığı için bir yerli bir de yabancı forvet almamız gerekiyor. E, işte Oğulcan'ı da e, arada forvette kullanabiliyoruz. O da bugün e, yani fiziksel olarak çok eksik olmasına rağmen işte yine e, tecrübesini ve kalitesini konuşturdu. Mücadele etti. Güzel işler yaptı. Ya onu da katarsak tabii e, sıkıştığımız zaman önde oynatabileceğimiz bir oyuncu. O yüzden hani geçtiğimiz sezon öndeki o hem sayısal anlamdaki eksikliğimiz hem de kalite anlamındaki eksikliğimizi inşallah bu sezon giderip oraya böyle iki tane, üç tane çok kaliteli oyuncuyla takviye edip güzel bir takım olacağız. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Hocam e, bir de maçın ikinci yarısında Ege'yi aldınız gençlerden.
Evet.
E, ilerleyen maçlarda da büyük ihtimalle gençleri göreceğiz. Gençlerin şu anki kamptaki gelişimine dair yorumlarınız nelerdir?
E şöyle tabii Laval var, Ege var, e, Bünyamin var, Bediran var. E, hani çok genç olarak. E, onları da işte fırsat buldukça kullanmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi işte sol tarafta Yunus'la Muharrem, bugün e, Bünyamin'e sıra gelmedi. E, İnşallah bir dahaki maçta onları da görmek istiyoruz. E, dileğimiz tabii onların da e, takımımızın içerisinde e, kalmalarını sağlayabilmek. Ama bildiğiniz gibi yirmi altı kişilik bir kadro, e, sayısal anlamda e, bu kadar oyuncuyla devam etmek zorundayız. E, İnşallah kaliteli e, genç oyuncularımızı bundan sonraki süreçte de kadromuza katarız. Bizim tabii bir Türk antrenör olarak e, aslında şöyle antrenörlük kariyerimize bir baktığınız zaman işte Kayserispor'da başlayan kariyer daha bugüne kadar işte her takımda en az üç dört tane genç oyuncuyu hem takıma kazandırmışız hem Türk futboluna e, ikram etmişizdir. Öyle de bir hassasiyetimiz var aslında. Bunu bir Türk antrenör misyonu olarak ben bir görev, görev kabul edip bu şekilde fırsat bulduğumuz zaman yapmaya çalışıyoruz. Ha, bazen tabii takımların durumu, hedefleri bu türlü şeylere çok izin vermiyor. Çünkü genç oyuncu oynatmanın bedeli oluyor takımlara. Hata yapıyorlar, gol yediriyorlar. Ee, bazen gol atamıyorlar. İşte bunu tolere edebileceğimiz bir ortam olsa aslında çok rahat gençlere görev verilebilir. İnşallah o günleri de göreceğiz. Evet, Lavalı, Laval için tabii e, kontenjanımız kalmıyor. Onun için de hani kulağımıza gelen bir şey, belki e, Türk Lig ikinci ve üçüncü liglerde e, yabancı kontenjanı açılma gibi bir durum var. Öyle olursa içeride, olmasa da e, yurt dışında bir takıma verip e, onun da maçı oynamasını sağlamak istiyoruz.